Herkese merhaba, karşımda Samsung Galaxy A on altı beş G var ve bu cihazda duvar kağıdını nasıl değiştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada da duvar kağıdı ve stil seçeneğini bulmak için aşağı kaydırmamız gerekiyor. Sonra duvar kağıtlarını değiştir seçeneğine girelim. Gördüğünüz gibi burada kilit ekranı ve ana ekranın ön izlemesini görebiliyorduk. Ve burada duvar kağıdını seçebileceğimiz bazı albümlerimiz var. Burada önceden yüklenmiş seçeneklerimiz ve kendi galerimiz var. Yani elbette kendi fotoğrafınızı duvar kağıdı olarak ayarlayabilirsiniz ve listenin en altında duvar kağıdı servislerimiz var. Dinamik kilit ekranı ve Samsung Global Goals'u kullanabilirsiniz. Yani duvar kağıdını değiştirmek için yapmanız gereken tek şey istediğiniz duvar kağıdına dokunmak, örneğin buna. Burada kilit ekranında ve ana ekranda nasıl görüneceğini kontrol edebilirsiniz. Ve burada ayrıca nerede uygulamak istediğinize de karar verebilirsiniz. Yani kullanmak istediğiniz seçeneği işaretlemeniz yeterli. Sanırım her iki seçenekte de uygulamak istiyorum. O zaman sonraki butonuna dokunalım. Burada tekrar bir ön izleme var. Yani burada widgetleri yönetebilirsiniz. V B yani sağ üst köşedeki bitti butonuna dokunun. Şimdi geri dönebiliriz ve gördüğünüz gibi duvar kağıdı başarıyla uygulanmış. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur ve eğer öyleyse lütfen abone ol butonuna tıklayın ve beğeni bırakın.